Çayda ne sıcak chat, görüyor musun dumanları?
<laughs> Sen gelecek mi oyun ekrana artık? Geldi, okey.
Şah Batur gidiyor. Şah Batur gidiyor.
Şahbatur önde.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim bak. Bir aydır Dota oynuyorum sadece, tamam mı? LoL o kadar ilginç geliyor ki.
Ya niye oyun oynamıyoruz beraber?
Dota'yı mı? Ben Zonguldak'ta agalarımla Dota geceleri yapıyorum.
Evet.
Dota geceleri.
Barış.
Bir giriyoruz akşam 10'da, tamam.
Yer olursa çağır, yer olursa çağır.
Barış o kadar Dota oynadık ki dün bir Katarina oynayayım dedim. 0'a 7 mi oynadım. Sağa sola tıklıyorum kaçmak için hala.
Ya Bravizer gel benim Discord'da herhangi bir yere. Bahadır gelince Emre'ye atsanıza. Emre'ydi değil mi? Tanıyorum.
Evet, evet, evet.
Emre'ye at direkt buraya, susturunu aç direkt. Lan oğlum
Hocam İrem uçuyor.
Bu arada
Ayıp lan.
Bilici niye küssün? Saçmalamayın. Ne zamandır konuşuyoruz adam. Ne zamandır muhabbetimiz var.
Kamera niye böyle?
çocukta şu var, bu var.
Uçuyor mu abi?
O bana durmadan Noobstar'da laf sokuyordu. Ben küstüm mü adama? Neon bardaymış Bahadır, şey izlesene, çeksene buraya.
<gasps>
Zınk zınk.
Cheese yedik gibi bu arada ya.
Siz Tribuş'ta bekliyorlar bu arada.
Evet, evet. Bence gitmeyelim oradan ama.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Bak hazır mısın?
Evet. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah gidiyoruz.
<laughs> Oyunumla cevap vereceğim. Ananı satayım. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sen kaç.
Allah.
Ananı sikim, öldüm.
Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Oradan niye flash atamadım lan? Oğlum şuradan şuraya. Ben küfür ettim mi bu arada?
Drop
Etmedim değil mi? Etmedim. Küfür etmiyorum.
etmiş olabilirsin. <chuckles>
Galiba etmedim. Umarım etmemişimdir. Ya abi ne saçma. Sen etme ben edebileyim. <laughs> Böyle şey mi olur ya? Beyler avans.
Yani aradan ağızdan kaçınca bir şey olmaz.
Benim hep ağzım neyse kaçmayacak bundan sonra, yeter be. Tamam ben artık no küfür.
Self control 100.
Küfür edersem
Kai'Sa no F. Word kanka. Flash'ını aldık.
kanka Word flash'ını aldık kanka.
Sıkıntı yok. <chuckles>
Paslanmışız be.
Vallahi bu niye atmıyor ya? Allah Allah. Bir dakika. Item çalışmıyor. Ha, çalışıyor. Okay.
Allah Allah. Allah Allah. Ulan farm bile yapamaz olmuşuz İrem, ne yapacağız?
<chuckles> Dota'dan, Dota'dan.
Ya farm çalmasana.
Aşkım galiba Katya ağlıyor ya.
O gitti.
Katya ağlıyor olabilir. Özür dilerim. Özür dilerim, kızma bana.
Bak titrek oluyorsan Nautilus hiçbir şey tutturamıyor.
Uy. Uf.
Ama Kai'Sa korkunç ya. Ne yaptın? Ne yaptın?
Allah. Şok şok. Şok şok. Çekti mi? Uy.
<laughs> Nice. Flameleyim biraz da.
Bir ara metada sadece Nautilus vardı ya support'ta. Herkes alıyordu ama kimse hook tutturamıyordu. Ondan dolayı bu emote'u ben spamliyordum.
Evet.
Çok hoşuma gidiyordu. Hala o kalmış. Ay.
Keseriz bu arada.
Oo, çok iyiydi. Çok iyiydi.
Oy.
Bu çok iyi bir hareketti.
Öldü.
Oo.
Kamera gelecek birazdan. Chat merak etme.
Oğlum çay içiyor.
Aldım bunu.
Itelim buraya. Sen de izlet.
Çay içiyorum, çay içiyorum oğlum. Bitiyor çayım. Son yudumu aldım chat.
Ah. <laughs> O çay buharı oğlum.
Oh, <laughs> son yudumu aldım geldim. <laughs>
Ay kaçırdık. Bunları almam mümkün değil. Bunu alırım. Bunu alamam. Bura wardlu.
Warded. Trebuch warded. Aynen.
Bu ne yapıyor burada? Öldü mü ben? Ölmedim. Burada bu arada.
Kayısının manası az aslında biliyor musun?
O zaman Kayısı'ya niye değmedi o?
Allah! Özür dilerim.
Ay biz tutturamıyoruz.
Özür dilerim.
Olmuyor. Bayağı paslanmışız.
Özür dilerim.
Çok fena paslanmışız. Bak bak Nautilus tutacak, hazır mısın? <laughs>
Hazırım, bekliyorum. Bekliyorum kumanden. Kamyon bende, kamyon bende.
Eyvah kamyon. Ya bir haftadır mouse tutmuyorum.
Allah.
Stun'a gitti, buna mı attı?
Olur, olur.
Ah. Ay hesaplamalarım tutmuyor. Hesaplamalarım tutmuyor. İrem büyükleri al, alamıyorum.
<laughs>
Bu kadar.
Hesaplamalarım tutmuyor.
<laughs> Tutmuyor, yanlış hesaplıyorum.
Vuracağını hiç tahmin etmiyorum. Neyse. Evet.
Sıkıntı yok.
Bunlar nereye gitti?
Boom.
SS verelim de aman. Sürpriz olmasın.
Mesela dakika 5'te benim kaç farmım olmalı?
50.
50.
50 mi? 30 kurtarmıyor mu?
<laughs> Kurtarır bizi şu an.
Bizde 30 var.
Birini alırım, birini alırım kardeş.
Birazdan 31 olacak.
SC.
Boom. Of bu şarkı çok iyi ama geçeceğim.
İyi gel.
Joker dinlemem, teşekkür ederim.
Geliyor, geliyor, geliyor. Gel bakayım. Ne yapıyor Nautilus? Başım döndü be.
Of kaçırdım zannettim. Bir tane kaçtı.
Ward var mı bilmiyorum ama direkt vereceğim. Altı olması kötü oldu. Ama
Şuraya ward var mı?
Var. Hayatım bu ses senden mi geliyor?
dönüşmeden öldürürüz bu arada.
Kaysa beni niye dövdü?
Hı hı.
Ha.
Şu an öldürür ki beni. Niye saldırmıyor? Niye trade'e girmiyor? Çok üstün şu an benden. Tamam geliyor galiba. Yo Allah Allah.
Girsin diye bekliyorum ama yani bunlar da.
Çekti.
Eyvah.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Kaçabilecek misin sen oradan?
İnşallah inşallah. Flash'ım var ama.
Kaçtım.
Gelme gelme.
Aman oynuyor.
Aman. Yapma be.
<laughs> Gel gel dene de bir öldür.
Allah. Allah. <chuckles>
<laughs> Bak şey atacak sana şimdi.
Evet evet bekliyorum.
Galio gel Galio Galio. Bu ölecek, kendiliğinden ölecek bu.
Geliyor mu?
Benim flash'ım var, harcarım bu arada, hiç acımam.
Allah. Oğlum öbürüne gitseydin.
Ananı.
Öbürüne gitseydin öldürmüştün ya.
Ya.
Aga be. Olur olur olur.
Kai'Sa'ya mı?
Evet evet.
Ya paslanmışız Hero.
Cana bak ya. Bir vuruşa ölürmüş o. Ez.
Sevmiyorum, ondan dinlemiyorum Joker. Bir sebebi olmasına gerek yok ki, sevmiyorum. Ya sebebim bu sevmemek yani.
Çekemez çekemez çektiği yere bak ya. Vallahi sinir oldum. Kardeşim benim be. Oynuyor.
Şu an trade'e girerim. 6 olmuş gerçi de.
Okay.
Elimden geleni yapıyorum.
<chuckles> Elimden geleni yapıyorum kumandan.
<laughs>
Ben Ejder'e gideceğim bıraktan sonra. Ya da base atıp öyle gidelim.
Okey, push alıyorum ben.
Hayır.
Lan niye alamıyorsun, niye?
Onu aldım. Hı. Ne yapıyor bunlar? Ward atmaya geliyorlar. Atsınlar bakayım. Attın. Güzel attın kardeş onu. Nereye mi ward'u o bakayım? Kayseri ward bir de.
Ya ben bundan nasıl çıkamıyorum mesela?
Allah!
Ben bundan nasıl, niye çıkamıyorum ki?
Lan ne oluyor orada?
Ya bu oyun hitbox'ı ben var ya bak yemin ediyorum kusacağım şimdi ya.
Oğlum. <chuckles> Aga be. Bir şey olmaz bu arada.
Bugün var ya İrem bak sıfır beynim.
Aa, Heka geldi.
Arkadaşlar oynanış gözünüzü yanıltmasın.
Allah Allah. Girdi. Girdi. Uf. Uf kardeşim. Aldık bunu da bu arada by the way.
Body block.
Hı.
Yani.
Tamam. Temiz.
Ah.
Temiz. Clean. Gerçek Joker evet benim arkadaşlar. Doğru.
Yardım.
Ben bir tık aldım.
Geliyorlar.
Gidebiliriz. Ultim var.
Nasıl yani? Gel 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 gel. Adam adam.
Düşüyorum ben.
Yok öyle bir şey yok. Tamam buna döndüm.
Ama Kayısı'nın aklını aldım ben.
İndir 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 indir.
Alabilirsen al bu arada. Seti
Önündeyim, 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 önündeyim.
Selamun aleyküm.
<laughs> Tamam bir kill çıkarttım buradan, çok güzel.
<laughs> Hayırlı işler.
Oo, ekmek çıktı ekmek.
BP BP. Ejder'e girer miyiz? Girdik bile be.
Benim canım çok low ama kalırım da.
Ya,
Bir saniye şuraya pushlayayım.
Girdik bile.
manam yok. Vursam çok vuramam.
Ben bunu
Bana dönmez değil mi
Alabiliyorsunuz.
aldım bile.
ejder bir anda? İnşallah dönmez. Dönerse...
Biraz ben tanklıyorum. Çok late alacak ya.
TP var da 3 saniye.
Aa, bet şey mi? Ejder alırlar mı? <laughs>
Öldü bu. Öldü bu.
Kolaydı.
Öyle abi.
Easy bet.
Aa, Normender çalıyormuş, geçeyim. Kusura bakmayın arkadaşlar, pardon.
Orada artistlik yapıyorsa geleceğim ama bir de.
Artistlik yapıyor ya. Sporu. Yapıyor bu sporu. Klik sesim sizi rahatsız ediyor mu?
Beni etmiyor. Ben.
Klavye sesi çok az geliyor zaten ya, çok gelmiyor.
Geldim. Öldüm.
Klavye sesinden bahsediyoruz değil mi?
Hı hı.
Mouse ya.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Devam et.
Ward gitti.
Köle bu. Ulti atacak bana.
Hiçbir şey atamayacak.
Atamadı. Kötü. Ama kaçtı. Koçum benim be.
Ultim yok ya. 10 saniye.
Bir şey yok ya. Kilerim olsaydı.
Ah ben niye öyle bir şey yaptım ki?
Adam yüzde adam.
Ben
Ne diyorsun?
önemli değil.
İndir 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 indir.
Bu hataları
Hey.
Tamam benim zamanım geliyor İrem, benim zamanım geliyor.
yapacaksın ki
It's your time bro.
Öyle kaçarsan Nautilus.
Lan gelsene.
Allah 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 Allah. E E E
Allah Allah.
Arif deli
Allah
E
oldu bu.
Allah.
Allah. <laughs>
<laughs>
Adama bak hele ya, güya kaçacak. Wow wow wow
Wa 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 wa. <laughs>
Ben çözdüm.
Abi bilgi biraz.
Taktiği çözdüm abi. Arada bilerek satacaksın.
He, arada bilerek satacaksın, oyun zevkli olsun.
Satacaksın ki keyifli olacak maç. Aynen öyle abi.
He.
Ben early'de şey verdim.
Avans verdin, avans.
Avans dedim, alın oynayın birazcık, sonra oynatmayacağım çünkü yani.
Bak şimdi, bak şimdi.
Bu beni döver İrem. <laughs> Bu beni döver.
Allah. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs> Ben varım burada.
Şu an döver, şu an döver. Bakayım.
Bir şey yok.
100-150 gold sonra ben base'leyeceğim. Lan ay, şey yapıyordum, çay içiyordum.
Ne oluyor, ne oluyor?
Sigara içtiğimi söyleyebiliyor muyum ana sayfada bu arada?
<laughs> Bir şey olmaz, söyle.
Tamam. Beyler bir sigara içiyorum. Çılgın bir şey deneyeyim mi?
Bu bir korktu gibi ama.
Yok yok yok. Nautilus varsa.
Yok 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 yok. Ama ulti gelecek ama mana biraz az.
Manalarımız az.
Aynen aynen.
Manalarımız az.
Mana az, mana az.
Manalarımız az. Çıkalım. Güvenli oynayalım, güvenli. Sedat iyi mi? O ne yapıyor?
Benim ultim 30 saniye.
<laughs> Diye ses geliyor Sedat'ta.
Gelebilirim bota.
<laughs>
Dur şöyle çıldırtayım. Ha ha ha.
Hayt.
Ne yapacaksınız ki? Kulemizin altında güvendeyiz.
What you gonna do?
Ananı satayım geldi.
Aa.
Ah be, kaçmasa çok iyiydi.
Allah.
Ulti attı, ben kule altındayım.
Ultim 5 saniye. Yakınım size.
Bir şey değil mi? Trade'lerim ha.
Adamlar 4 kişi mi?
Atlarsan ölür. Net ölür.
Adamlar 4 kişi bu arada.
Burada bir şey var.
Geldim buna.
Stun. Öldürün onu. Adam.
Buna var mı? Bunu da öldürdüm bu arada. Ama sende kalsa da ölecektim.
Öldüm. Ignite öldüm ya.
Çok özür dilerim, ölecektim.
Yazık lan.
Eline sağlık. Adam mid, adamın da kile ihtiyacı var you know.
Kaç sesini? Dinlesene, ben de psikopatlaştım ya. Kafayı mı yedim ben?
Yeni meta mı bu ileri sıçratan ya?
Skill'lerim yok ya.
Allah Allah, kafayı yedim ben ha. Ağaçlar konuşuyor aşkım.
Her gece yeminler ediyorum.
Çalılar konuştuğunda anlayacaklar.
<laughs>
Bıbım bı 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 bım.
Old eyes on me. I got old eyes on me.
Oğlum bu adam deli gibi Yasuo oynuyor ya.
Hı.
Çılgın gibi
Aa,
Allah!
oynuyor.
aa, aa öldü.
Allah! Oh, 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 oh.
Aa bu da öldü. Nereye nereye kaçma.
Yasuo'ya dikkat edin. Yasuo var.
Onu da öldürürüz
Oh.
Yasuo var.
ki. Ben damage çıkarıyorum baya.
Şurada bir adam olması lazım.
Sana bir ufak bir sürpriz mi yapsak?
Yok muymuş? İyi bari.
Al.
Neler oluyor, neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor, neler?
Allah! Bende mi kaldı lan? <laughs> Vergi.
Bir board atarsın bunun şerefine ya.
Wild Card'a gidiyoruz.
Buradan zınk.
Zınk.
Ya bu oyunu oynuyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Kardeşim iyi ki Leona çekmiş bana ya.
Bir şey diyeyim mi? Leonan yani kalın geldi.
Eyvallah. Herkes alamaz.
Yani.
<laughs>
Neler yapıyorsun Berkay, yapma.
Allah.
Olmadı olmadı. Ben tek tek gelirler zannettim.
Evi kule gitti ki.
Abi bu adam benim kalbimi kırıyor, canımı acıtıyor ya.
Geliyoruz geliyoruz.
Aa, acıyor, canım acıyor.
Aa, ucunda tuttu ha.
Sen ona uçsan ölürdün bu arada.
Öldüm abi.
Boş ver öldü.
Bakayım. Ey ben görüldüm. Bana gelir mi ki bu?
Ey.
Öldü.
Ben bunun üstüne koşuyorum ya. Level farkı hiç umurumda değil. Geliyor.
Öldü.
Bunlar beni sıkıştırdı bu arada.
Tap dikkat tap dikkat geliyorlar. Bak şey şurada şurada.
Allah. Yok mu bana
Barış
Kaçtı bu arada,
yardım?
nasıl fakelenmiyor?
kaçtı. Bu ne? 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 Bu ne?
Allah aşkına bana yardım edin.
Nasıl çalıyorum var ya, manyak gibi çalıyorum. Deli manyak psikopat gibi çalıyorum ya.
Abi zaten.
Kill secure kardeşim, kill secure, anlıyor musun?
<laughs>
Adam gelip bana tek <laughs> öldü, support orada ölüyor, yerleri temiz ediyorlar.
Serdar.
Ya İrem, takımımız için ya.
Atmadım şey kalmadı ya.
Bak.
Taktiksel bir ölüm.
Takım için ya. Takım takım.
Ya Zero to Hero bak, Zero to Hero
Taktiksel ölüm.
Bak yazıyorum.
03'ten 8-3.
Ya 0-3'ten 8-3 kardeşim.
Bak yazıyorum. Bu tamam.
Space Created. Aynen öyle. Cam biçen ben sevmiyorum. Ben her türlü Kraken katili çıkıyorum.
Mid push alıyorum. Geliyorum ejderi.
Niye bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Oynadık bota.
Vuruyor ya.
Bota oynadık.
Şu an için Kraken iyi zaten.
Ben de seviyorum.
Nautilus'un şeyleri saçma sapan.
Evet zaten onlar için aldım ben.
Ultim var. Ultim var.
Tamam ben de geliyorum.
Hiçbir şey yapamaz. Gelen arkadaş bu arada.
Ultim var Berkay.
Hiçbir şey yapamaz.
Attım.
Orayı tuttunuz ya.
Ya öl be, uğraştırma. Dırın dırı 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 dırın.
Hoppala.
Kule yok.
Oy.
Flash attı ama.
Aa flash attı.
F.
Ejder'e gidiyorum ya.
Okey tamam. Alabiliriz işte.
Şuna tepe atsana.
Atıyorum.
Ne oluyor burada?
Onu öldüremeyebiliriz ya.
Diyorsun.
Hı, tanki kaçar bir de.
Niye sana tamammışım ben ona ya? Allah Allah.
Yasuo da öldü.
İlginç.
Abi bu ölmüyor la bu.
Ölmedi.
Ne bu?
Ekmek parası İrem İrem.
Senin yüzünden ya.
Aldım yanlışlıkla. Çok özür diliyorum. Oto vurdum yemin ediyorum ya.
NP NP.
Çok özür dilerim İrem.
<laughs>
Bir daha olmasın kardeş. Özür diliyorum İrem. O sesi nasıl çıkarabiliyorsun?
Senin ormana girdi bu arada Berkay.
O nasıl bir ses?
Şu kuleye alayım.
Tayvanlı Lady Boy Hero. <laughs> Kule kule kule.
E bu kule niye burada ayakta hala? Bu kule niye ayakta hala burada?
O kule niye orada? Kaçışa bak kaçışa.
Bu niye orada yürüyor?
Bunun imar iznini aldınız mı bunu?
İskanı var mı kardeşim bu kulenin?
Aa bak bak Barış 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 Barış.
Aa nasıl? Dalıyoruz mu?
Neye bakayım? Ona mı? Ona mı?
Bir şey diyeyim mi?
Oğlum o bedava, sen onu öldür öldür. Burada TF var. Ana Berkay. Burada biraz sıkıntı var Berkay. Berkay burada çok sıkıntı
Ben Kai'Sa'yı
Geliyorum geliyorum.
var.
oynatmıyorum bu arada ya.
Gelebilecek mi?
Kai'Sa kaçtı.
Geliyorum geliyorum.
Bu ne yapıyor?
Kai'Sa'dayım.
Adam gidiyor ama.
Kai'Sa'dayım.
Bu ne yapıyor? Bu niye böyle bir şey yaptı ki?
Kayısı. Kayısı. Kaçtı alındı.
Berkay. Kaçacağım ama kaçacağım.
Barış'ı koruyalım.
Kite'layamıyorum. Kite
Yasuo'nun ultisi var,
Gelmiyor
gücüm yetmedi. Kite
dikkat edin.
oğlum bunlar niye?
gücüm yetmedi. Damage'ım yetişmedi. Can çalmam hiç yok.
Tövbe tövbe.
Lanet olsun.
Bunlar fight'a gelmiyor ya.
Ya bir şey diyeceğim. Çocuk öldü. Ölmedi.
Ah. Word abi.
Aa.
Abi.
Evet abi.
Word.
Flash at.
İrem bu bizi üzer.
Evet.
Bu bizi üzer İrem.
Kim o?
Öyle mi?
Bu bizim canımızı acıtır.
O bizi üzemez. O bizi üzemez.
Üzer İrem.
Üzemez.
Üzer İrem.
İzleyecek.
Tema açıldı.
İzlemeyecek.
Can çal.
Mid'de amansız bir savaş sürüyor.
İrem, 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 İrem.
Allah!
Eyvahlar olsun.
Allah! <laughs>
O Yasuo neler yapıyor oğlum?
Bunu neden yapıyorsun?
O Yasuo neler
Hiçbir şey.
Ya Yasuo niye 800K ya?
yapıyor?
8 yaşında olduğuna emin edebilirim bu arada.
Allah'ım.
Oy.
Sen gelme.
Oy.
Ya öleceksin mi kanka sen artık?
İzliyorum. Aa yeter.
Öl ya.
Oh be. Rahatladım he. Adak alalım adak.
Allah.
Kafama bastı. Kafama basarak öldürdü.
Allah.
Kule var mı burada? Lan burada niye kule yok? Bu kadar kayıtlanıyor. Bu damage da bu kadar.
Ne oldu lan?
Enti. Enti, enti.
Damage'ım can çalmam olsa var ya.
NT NT. Şunu tuttuk ama. Ben tutarım bunu. Ben bunu tuttum gibi ya.
Ya orada dur, ben sana ulti atarım diyeceğim de. Gir oraya, gir gir gir. Heh, gelin bakayım geri zekalılar.
Hadi bakayım.
Oy, Kai'Sa post makinesine dönüştü.
Öbürünü direkt salmamızı. O hepsini kestik lan, çok iyi.
Şu pasif çok iyi değil mi İrem? Şu hayatta bir şey de doğru gitsin ya.
Bir saniye geliyorum. Ya Crazy Shark kalkan yay nasıl alayım? Zaten almışım Kraken katilini 1. 2 oyunda iki tane tank var. İkisi de sıkıntı. Nautilus oynayamadığı için şu an sıkıntı değil de. Yani niye kalkan yay alayım ya? Neden alayım yani? Neden? Şu an neden satayım şu Kraken katilini de kalkan yay alayım ya? Kalkan yay yerine farklı bir şey alabilirim. Mesela ebedi çıkmam da Kanoslamış çıkarım. Neden? Chat baron almayın diyorsa vardır bir bildiği.
Yukarı doğru çık be.
Baron alalım arkadaşlar, buyurun. Berkay kilini aldı, uyudu.
<laughs> Yattım Yasuo burada bu arada.
Var mı?
Yok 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 ama yok.
Nasıl yok? Nasıl yok?
Ultim yok.
Yok mu? Yok mu?
Nasıl yok? Bence var, bence var.
Orayı kestik bu arada.
Artılar artılar
Yukarıda
Bak ellerim titriyor, ellerim titriyor.
artılar.
Şakomuzun başı belada.
Yanıyor.
Elin titremesin Barış.
Biri daha geldi, biri daha geldi.
Hehehehe. Taunt yedi.
Kaçtı ya.
Bak bak.
Nere nere nere?
Tamam baron, baron, baron.
Bak şurada birinin olduğuna yemin ederim bak.
Baron, baron, baron.
Yokmuş.
Baron.
Dereceli dedik değil mi biz? O zaman baron yapalım hemen.
Evet dereceli baron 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 baron.
Aynen, aynen.
Baron almayın lütfen, lane itin. <laughs> Arkadaşlar baron.
Buyurun.
Kaç dakika kaldı?
Şefin spesiyeli Baron. Hı hı.
Ne yapıyor?
O çalacaklar
Ne yapıyor?
Üzer bu arada ultili
mı?
Allah Allah.
atlarsa.
Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey.
Hiçbir şey yapamaz.
Dikkat edin.
Hiçbir şey yapamaz.
Tamam, ben tutuyorum.
Gelir dayağı yer oturur.
Ben zonluyorum şu an.
Allah Allah.
Vur Barış, vur Barış, vur Barış.
Tamam. Tamam abi, bırak bırak bırak, reset alalım.
Ve base at, şuna gel. Direkt. Direkt, direkt, direkt.
Base ejder değil mi?
Elinize sağlık.
Bum.
Ne yapsam?
Bumşak.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Ya ya.
Ya ya.
Neydi o şarkı ya? Ha söyle bana neresi?
Neresi?
Ha.
Ya ya.
Konum. Tamam, vampiri asa aldım
<laughs>
Pink ward.
arkadaşlar sırf sizin için.
Pink ward.
Pink ward.
Geldim geldim.
Geldim. Geliyorum.
Ah be.
Gelmek.
TF mi çıkıyor orada? Eyvahlar olsun, neler yapıyor o adam?
Dikkat et, dikkat et.
Neler oluyor?
Ne olur bensiz bitmesin o TF, çok keyifli bir.
Bunun ultisini yemeyin. Neyse, çok da önemli değilmiş.
Hehehe. Lan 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 lan.
Lan lan lan.
Ha.
Nasıl öldün lan?
Son hiti yedim ya.
Penta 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 penta.
Ondan öldüm.
Berkay bitir onun işini.
Pentasal, pentasal.
Ölsem bile bitir.
Oğlum biz buraya şeye gelmiştik. Ejder'e gelmiştik. <laughs> Gelsenize.
Ejder yok.
GG.
Aa. Aa, Gege.
Ya bir şey diyeyim mi?
Vermedi ya.
F
Vermedi ya.
Gege.
or sus.
Biz bu sporu yaptık gibi ya.
F or sus. Ben son bir el daha atarım.
Bir şeyler yaşandı.
Ondan sonra yatacağım artık.
Okey.
Yarın bir sürü işim var çünkü.
Tamam.